Merhaba arkadaşlar, mutlak değer test 3 başlayalım birinci sorudan. X eksi 1'in mutlak küçüktür 2 eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlarım mutlaktan çıkarmak için sağda artı 2 var ise solda da eksi 2 vardır. Eksi 1'i yok etmek için 3 tarafa 1 eklerim. Eksi 2 bir daha eksi 1'dir. Bunlar birbirini götürdü. X kaldı. 2 bir daha da 3 elde edilmelidir. Eksi 1'den 3'e kadar 0, 1, 2. Değerlerini topladığım zaman 3 cevabı elde edilmelidir. Geçtim arkadaşlarım ikinci soruma. Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı doğal sayı değeri vardır? 2x eksi 1 arkadaşlarım mutlak değerden 1 artı 13, 1 eksi 13 şeklinde çıkartırım. Eksi 1'i yok etmek için yine 3 tarafa 1 eklerim. Eksi 13 bir daha eksi 12'dir. Burada eksi 1 artı 1 gitti, 2x kalır. 13 bir daha 14'tür. Her 3 tarafı 2'ye bölüp x'i yalnız bırakırım. Eksi 6 bunlar gider x kalır. Bunlar gider 7 kalır. Şimdi arkadaşlarım bakın normalde eksi 6'dan 7'ye kadar 14 sayı var. Ama bize doğal sayıyı sorduğu için 0'dan 7'ye kadar olanlardır. O da arkadaşlarım 8 tanedir. Neden? 1'den 7'ye kadar 7 tane, bir de 0 var. 8 tane değer elde edilir. Ya da terim sayısından bulabilirsiniz. Geçtim 3. soruma. Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlarım mutlaktan bir artılı çıkar. Mutlaktan bir de eksiyle çarpıp şeklinde çıkartırım. Eksi x artı 4'tür. Şöyle yazdım. Eksi 4 karşı tarafa artı 4 diye geçer. X ondan büyük gelir. Eksi x'i bu tarafa atayım artı x diye. 6'yı da bu tarafa atayım. 4'ten 6 çıktı arkadaşlarım. Eksi 2'dir. Yani bakın şimdi hemen hangi şıkka bakalım? D şıkkına bakalım. Bakın 10'a eşit ve büyük olan yerdir. Eksi 2'ye eşit ve küçük olan yerdir. O yüzden de Denizli şıkkı gelmelidir. Geçtim arkadaşlarım dördüncü soruma. Eşitsizliğini sağlayan farklı x tam sayılarının çarpımı kaçtır? Şimdi mutlak değerden yine hem artılı çıkar arkadaşlarım. Mutlak değerden de hem eksiyle çarpıp şeklinde çıkartırım. X'i yalnız bırakmak için 3 tarafa 1 eklerim. Burası 4, burası x, burası 6 elde ettik. Şimdi de bu 1'i yok etmek için 3 taraftan 1 çıkartırım. 2, eksi x, 4 elde edilir. Eksiyle çarpıyorum ki eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. Şöyle oldu. X'in alabileceği değer burada 5'tir. X'in alabileceği değer burada eksi 3'tür. Her ikisini çarparsam eksi 15 elde edilmelidir.
Geçtim 5. soruma. Aşağıdaki bir kartın köşeleri ile ortasında bulunan sayılar arasındaki ilişki şöyle verilmiş. Hemen yazalım arkadaşlarım. Şöyle A dediğimiz şey şurası 4. D dediğimiz şey burasıdır 3. B dediğimiz şey 2'dir. C dediğimiz şey de x'tir. Şimdi arkadaşlar burada şurası ne geldi? 12. Burası ne geldi? Eksi 2x geldi. Kartında x yerine yazılabilecek sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım hemen E sayısı bakın burada kaç verilmiş? 10 verilmiş. Hemen onu da yazalım. Mutlağın içi arkadaşlarım ya artı 10'dur ya da eksi 10'dur. Yani 12 eksi 2x artı 10, 12 eksi 2x eksi 10 gelmeli. Karşı tarafa atarsam arkadaşlarım 2 eşittir 2x'tir. X eşittir 1 gelir. Karşı tarafa gönderdim 22. Buradan da 2'ye böldüğüm zaman 11 gelir. Her ikisini toplarsam da 12 elde edilir. Pratik yoldan şuydu arkadaşlarım. 12 eksi 2x eşittir 10'dan. Eğer kökler toplamı soruluyorsa yani burayı 0 yapan değeri 2 ile çarparız. Burayı 0 yapan x değeri 6 idi. 2 ile çarparsam kısa yoldan 12 cevabını elde ederim. Geçtim 6. sorum arkadaşlarım. Yukarıdaki tabloda ABC sayıları arasındaki fark işlemi satır sayısı eksi sütundaki sayı şeklindedir arkadaşlar. Yani satırdan da neyi? Sütundakini çıkartıyoruz. Tablodaki eksi ve artı işaretleri fark işleminin sonucunun işaretidir. Buna göre işleminin sonucu hangisidir? Şimdi arkadaşlarım burada satırdaki sayıdan sütundaki sayı ne yapılacakmış? Çıkartılacakmış. Satırdaki sayı bakın bu. Sütundaki sayı da bu. A eksi B'nin sonucu neymiş? Eksi. A eksi C'nin sonucu neymiş? Negatif. Buradan da B ile C'nin sonucu da neymiş? Şurayı gösteriyoruz arkadaşlarım. Pardon, o da şöyle pozitifmiş. Karşı tarafa gönderdim arkadaşlarım. Eksi karşı tarafa artı diye geçer. Eksi karşı tarafa artı diye geçer. Mesela eksi karşı tarafa artı diye geçer. Hani bunu sadece başka soruda yardımcı olsun diye gösteriyorum. Normalde bulmanıza gerek yoktur arkadaşlarım. Büyüklük sıralamasını görün diye yaptım. Şimdi gelelim. A eksi B bakın neymiş? Negatif. Mutlağın içi negatifse içerideki ifadeyi eksiyle çarpıp çıkartıyorum. C eksi A. Bakın A eksi C negatifse C eksi A pozitifse. Pozitifse kendisi gibi çıkar ama önünde eksi var. Eksiyle çarpıp çıkartırım. B eksi C pozitiftir arkadaşlarım. Kendisi gibi çıkar ama önündeki eksiyle eksiyle çarpıp çıkartırım. Artı C eksi C eksi B artı B artı A eksi A birbirini götürdüğü zaman 0 cevabı elde edilir.
Geçtim 7. soruma arkadaşlarım. Bir tam sayının mutlak değeri bir asal sayıya eşit ise o sayıya kaltım sayısı denir. Buna göre eksi 10 ile artı 10 aralığında ve dahil bulunan kaltım sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi bakın mutlak değeri bir asal sayıya eşit olacak. Asal sayılarım nedir arkadaşlarım? 2'dir, 3'tür, 5'tir, 7'dir, 11 var, o da yoktur. Aynı zamanda mutlak değeri dediği için eksi 2'nin mutlağı da artı 2'dir, asal sayıdır. Eksi 3'ün mutlağı artı 3'tür, asal sayıdır. Eksi 5'in mutlağı artı 5'tir, asal sayı. Eksi 7'nin mutlağı arkadaşlar artı 7'dir, asal sayıdır. Bunların neyini istiyor? Toplamını. Bunları toplarsam bakın hepsi birbirini götüreceğinden dolayı 0 cevabı elde edilir. Geçtim 8. soruma. Gülle atma yarışında şekil 1'de sporcunun gülleyi attığı uzaklık metre cinsinden verilmiştir. Şekil 2'de ise başka bir sporcunun attığı gülle görülmektedir. Bu güllenin düştüğü yer ilk gün güllenin düştüğü yerden en fazla ne diyor? 2 metre uzaklıktadır. Bu ikinci güllenin düştüğü uzaklık aşağıdakilerden hangisidir? En fazla 2 ise arkadaşlarım, yani buraya 2 fazla olursa 22 olur. Eğer 2 eksik olursa da ne olur? 18 olur. Yani bu ne demek? 20'ye olan uzaklığı mutlak değeri uzaklık olduğu için en fazla ne olacak? 2 olacak. O da B şıkkında mevcuttur arkadaşlarım. Geçtim 9. soruma. Şimdi diyor ki sayı doğrusu üzerinde diyor x sayısının 2 sayısına olan uzaklığı. O zaman ikisini çıkartıp mutlak değerini alırım. Y sayısının 5'e olan uzaklığı, o da neymiş? 3. X'in alabileceği değerlerden kaç tanesi pozitiftir? Şimdi burası ya artı 3'tür ya da eksi 3. Yani y eksi 5 artı 3, y eksi 5 eksi 3. Y buradan 8 gelir. Y de buradan arkadaşlarım şöyle düzgün yazalım, eşittir 2. Şimdi yazıyorum yerine. Mutlak x eksi 2 ya 8, mutlak x eksi 2 ya da 2'dir. Yani burada y gördüğüm yere bunları yazıyorum arkadaşlarım. Şimdi x eksi 2 ya artı 8'dir ya da x eksi 2 eksi 8'dir. Yani x buradan ya 10'dur ya da eksi 6'dır. X eksi 2 ya artı 2'dir ya da eksi 2'dir. Yani ya 0'dır ya da nedir? 4'tür. X'in alabileceği pozitif değerler bakın 2 tane elde edilmelidir.
Geçtim arkadaşlarım 10. soruma. A, B, C birbirinden farklı tam sayılardır. İfadesinin değeri kaçtır diyor. Şimdi burada birbirinden farklı tam sayılar dediği için mesela A'ya 1 diyeyim. B'ye eksi 1 olsun. C'mize ne olsun arkadaşlarım? 0. Bunun mutlağı 1'dir. Bunun mutlağı 1'dir. Bu da 0. Bakın ne geldi? 2. Birbirinden farklı dediği için. O zaman hemen yazalım. A yerine 1, B yerine eksi 1, C yerine 0 yazarsam bakın burası ne geldi? 0 geldi. A'yı eksiyle çarpıyorum, eksi 1. B'yi eksiyle çarpıyorum, artı 1. 0'ın zaten eksiyle artıyla çarpılmışın bir önemi yoktur. Ve buradan da 0 cevabı elde edilmelidir. Hocam ne biliyorsun, belki B1, evet A eksi 1, C 0 olacak veya yer değiştirecek. Ne verirseniz verin arkadaşlarım değişmez. Şimdi gelelim 11. soruma. Diyor ki dikdörtgen içinde x, x'ten küçük tam sayılardan en büyüğünün mutlak değeri alınır. Eksi 6'dan küçük sayı doğrusunda gösterelim. Eksi 7 şeklinde böyle gider. Eksi 6'dan küçük en büyük sayının mutlak değeri neymiş? 7. O zaman arkadaşlarım sayı doğrusunda gösterirsem eksi 2 eksi 3 diye gidiyor. Eksi 2'den küçük en büyük sayı eksi 3'tür. Bunun mutlak değeri. Eksi 9 eksi 10 diye gider. Eksi 9'dan küçük en büyük sayı eksi 10'dur. 3 gelir. Burası da 10 gelir. Topladığım zaman 13 cevabını bulurum. Geçtim son soru 12. soruma. GSM operatörü eksi 20 TL bakiyeye kadar müşterilerine konuşma hizmeti vermektedir. Aslı'nın x TL, Şükran'ın 2x TL bakiyesi vardır. Aslı diyor 10 TL'lik, Şükran 50 TL'lik görüşme yaptığında ikisinin TL cinsinden kalan bakiyeleri mutlak değerce neymiş? Eşit oluyor. Buna göre x'in alabileceği değerler toplamı nedir? Şimdi arkadaşlarım Aslı'nın x TL'si var. 10 TL'lik görüşme yaptı. X eksi 10'dur. Şükran'ın 2x vardı. 50 TL'lik görüşme yaptı. 2x eksi 50'dir ve mutlak değeri alınır. Ve birbirine de neymiş? Eşit. Bundan ya her ikisi artı diye çıkar ya da herhangi birinin eksiyle çarpımı şeklinde çıkar arkadaşlarım. Ve buradan da karşı tarafa attım. Eksi 50 karşı tarafa artı 50 diye geçer. 50 ile eksi 10'u topladığım zaman 40. Karşı tarafa atıyorum. İlk eksi 2x artı 2x'tir. X'e topladım 3x. Eksi 10 karşı taraf artı 10 diye geçer 60. X de buradan 20 gelir. 20 ile 40'ı topladığım zaman da 60 cevabını elde ederim.